A Y T fizikte on dört on dört yapmak istiyorsan izlemelisin. Selam gençler, on ikinci sınıf möflerden harika bir soru. Bakalım ne diyor bize soruda? Bir ucu yere sabitlenmiş esnek bir yayın diğer ucuna M kütleli noktasal bir cisim bağlanmış olup cisim O hizasındayken yay serbest haldeki boyundadır. Cisim L hizasına getirilerek yay X kadar sıkıştırılıyor. Sistem serbest bırakıldıktan sonra K L hizasında düşey doğrultuda basit harmonik hareket yaptığına göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar bakarsanız ne dedi bize? O hizasında yay serbest halde, yani yay sıkışmamış durumda. O zaman bu durumda cisim buradayken tam. Bu cisme etki eden net kuvvet sıfır mıdır? Hayır. Cismin neyi vardır? Ağırlığı vardır arkadaşlar. O zaman demek ki benim şu aralıktaki bir noktada cismime etki eden net kuvvet sıfır olabilir. Yani şöyle düşünelim. Bizim cismimiz bu noktadayken hem ağırlığı var aşağıya doğru hem de yay sıkışmasından dolayı yukarı doğru F yay var. Bu durumda şuradaki denklemimi yazarsam F yay eşittir M G olur ve bu durumda cisme etki eden net kuvvet ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Bu da demek oluyor ki benim denge noktam buradaki bir M noktası benim denge noktam olacak. Denge noktanın M noktası olması demek o zaman şu parçanın uzunluğuyla bu parçanın uzunluğunun birbirine eşit olması anlamına gelecek. O zaman cisim O hizasından geçerken hızının büyüklüğü maksimum değerdedir demiş. Yanlış olur. M noktasından geçerken hızının büyüklüğü maksimum olur. Cisim O hizasından K hizasına geçerken hızı azalır demiş. Evet, uç noktalara doğru gittiği için hız azalacak. Bu yargımız doğru oldu. O L mesafesi O K mesafesinden büyük oldu. Bu yargımız da doğrudur. Cevabımız nedir? E seçeneğidir. Bu tarz videoların devamı gelecek arkadaşlar. Yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.